Merhabalar, ben Zübeyde Seyhan. Bugün sizlerle yirmi bir günlük Yitik Şifanın İzinde on tane yasaklı gıdadan bahsedeceğim. Neden bu gıdalı maddeler yasaklı? on maddeyi sadece hayatımızdan çıkartıyoruz. on tane yasaklı gıdaları, maddeleri hayatımızdan çıkarttığımızda geriye sağlıklı ve kaliteli bir vücut, bir beden kalacak. O noktada da bu diyeti herkes uygulayabilir. Yaşının kaç olduğu önemli değildir. Burada dikkat edilmesi gereken bu on maddenin yirmi bir gün boyunca, e, küçücük de olsa, <laughs> bir kaşık da olsa vücuda alınmaması. Eğer öyle bir durumda tekrar diyetin yeniden başlatılması, yani bir herhangi bir, e, getirisi götürüsü yoktur. Fakat diyetin tekrar başlanması, çünkü hücrelerimiz bizim, e, kayıt altında tuttuğu, e, tatlar var. O noktada da vücudumuzdaki zehirli maddeleri, zehirli atıkları dışarıya atabilmek için bu yirmi bir gün sadece bu maddeleri yemiyoruz. Yani bu maddeler dışındaki her şeyi yiyebiliriz. Diyetimiz iki öğünden, e, oluşuyor. Sabah, e, on bir on iki arası kahvaltı, akşam altı ile sekiz arasında yemek. Yani yemek saatini siz belirleyebilirsiniz. Kahvaltı saatini de bu şekilde sabah erken kalkanlar için erken vakitte, e, hani ona göre belirleyebilir. Önemli olan kalktıktan, sabah altıda kalktıysanız kalktıktan dört saat sonra kahvaltı yapmak. Çünkü vücudumuz kalktıktan dört saat sonra, e, sindirim sistemimiz çalışmaya başlıyor. Bu noktada da öncesinde yenilen yemek, yani dört saat öncesinde saat altıda kalktığınız, hemen kalkar kalkmaz kahvaltı yaptığınızda vücut sistemi daha açmadığı için burada vücut zorlanır ve sindirim daha da zorlaşır. Hastalıkların sebeplerinden bir tanesi de sindirim açılmadan yemeğin yenmiş olması. Bunu da Doktor Aydın Salih kendi kitabında, Yitik Şifanın İzinde ki kitabında bahsetmiştir. E, kaynağımız oradan. O noktada şu an on maddeden bahsedeceğim. Bu on maddeyi yirmi bir gün boyunca dokunmuyoruz. Hatta dolabınıza hangi gıdaları yiyebileceksiniz onları koymanızı tavsiye ediyorum. Peki bu maddeler nelermiş? Onlara bakalım. Evet, yirmi bir gün boyunca yapacağımız diyetimizde yasaklı, e, maddeler olarak bilinen maddeler. Tabii ki diyetimize başlamadan önce niyet etmeliyiz. yirmi bir gün boyunca bu diyeti yapacağımıza dair niyetle başlıyoruz. Ee, o noktada niyetimizi yaptıktan sonra niyetimizi, eğer pazartesi başlayacaksak pazar günü niyetimizi yapıyoruz ve bu on maddeyi de hayatımızdan çıkartarak kahvaltılarımızda ve öğünlerimizde on maddeyi kullanmıyoruz. Birinci madde işlenmiş un ve un ürünleri, yani ekmek, makarna, şehriye, yulaf, tarhana, terbiyesinde un bulunan tencere yemekleri, ekmek kalı-, katılmış köfteler, bakliyat unları, kuruyemiş unları gibi vesaire.
Bu noktada un ve un mamullerinin kaldırılması sebebi un mamullerinin içerisindeki katkı maddeleri ve yapılış şekillerinden dolayı. Buraları da bir sonraki videoda neden un mamulleri ve vücutta neler yapıyor bunlara değineceğim inşallah. Bugün sadece on tane yasaklı maddeden bahsedeceğim. yirmi bir gün boyunca dolabınızda kullanmayacağınız başka bir dolaba da koyabilirsiniz, eliniz gitmesin diye. O noktada tavsiyem yirmi bir gün boyunca sağlığınıza kavuşmak istiyorsanız, sağlıklı ve kaliteli yaşamak istiyorsanız ilk adım olarak bu adımları uygulamanızı tavsiye ediyoruz. İkincisi ise ikinci madde rafine şeker ve şek- şeker ihtiva eden gıdalar. Bal, pekmez, taze veya kuru meyveler. Bunlar e, yasaklı. Meyveyi hayatımızdan çıkartıyoruz yirmi bir gün boyunca. Sebebi ise özellikle şeker hastalıklarının, kan şekerinin düzenlenmesi için. Üçüncü madde ise nişastalı gıdalar. Pirinç, patates, irmik, mısır vesaire. Bunları çıkartıyoruz. O noktada e, yani pirinç ve patates de şeker oranını yüksek olduğu için özellikle şeker hastalıkları olanlar için de e, şeker seviyesini düzenlemek için bunlar yasak. Dördüncü madde kavrulmuş e, kuru yemişler. Kavrulmuş kuru, o, kuru yemişleri de hayatımızdan çıkartıyoruz. Çünkü kavrulmuş olan kuru yemişin vitamin değeri düşmüştür. Yerseniz e, kötü bir şey değil ama hani bilmeyerek yediğinizde vücuda bir zararı yok. Fakat yediğinizde bir faydası da olmadığı için kavrulmamış olanları tercih etmenizi, fındık, e, o mesela badem yediğinizde e, bunların kavrulmamış olanını tav- tavsiye ediyoruz ve bunları yemenizi e, tavsiye ederiz. Beşinci madde ise pişmiş havuç. Sadece pişmemiş havuç yiyoruz. Orada günde bir öğünde. Mesela sabah havuçlu bir şey yediysek, e, havuç, yoğurtlu havuç falan mesela. Akşam öğününde yememenizi tavsiye ediyoruz. Bu noktada da e, havuç, pişmiş havuç yasaklı. Evet, gelelim altıncı maddemize. Altıncı maddede e, kestane, balkabağı, pancar, şalgam, nar ekşisi gibi ürünler. Altıncı madde ise kestane, balkabağı, pancar, şalgam, nar ekşisi. Evet, bunları söylemiştim, tekrar etmiş olalım. Yedinci madde ise her türlü kızartılmış gıda, patates, patlıcan, kızartılmış ve, ve benzeri e, ürünler. Yani patlıcan yemeği yapılabilir, patates yemeği, patates zaten yasaklı gıdalardan bir tanesi. Yani kızartma olmadan buğulama şeklinde e, pişirebilirsiniz. Normal e, yemek olarak tüketilebilir.
E, sekizinci madde ise aromalı meşrubatlar. Aromalı çay, meyve suyu, meyveli soda ve benzeri tüketilmemelidir. Normal soda tüketebilirsiniz. Türk kahvesi, filtre kahve, demleme çay, demleme bitki çayları, özellikle vücuttan detoks atacak yeşil çaylar, ada çayı gibi, melisa çayı gibi bunlar tüketilebilir. Nane çayı, özellikle nane limon çayını e, çok tavsiye ediyorum. E, hem sakinleştirici özelliği de var. E, bunları tüketilebilir. Aromalı meşrubatlar ve e, aromalı çaylar yasak. Evet, dokuzuncu madde ise süt. Ayran veya kefir yalnızca tek öğünde ana öğünün yerine tüketilebilir. Yani ayran yerine aslında yoğurdu ben tavsiye ediyorum. Ev yapımı yoğurt, pardon, ev yapımı yoğurt tercih etmenizi, e, market yoğurtlarından uzak duruyoruz. Yani evde üretilmiş olan yoğurdu tavsiye ediyoruz. E, ayran da ayran olarak tüketilmemesini ve yoğurt olarak tüketilmesi en uygunu. Çünkü sıvı alımına dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, onuncu madde ise sıvı alım kurallarına uymak suretiyle e, içme suyu sade tüketilebileceği gibi içerisine limon, maydanoz, taze kekik gibi gıdalar atılarak tatlandırıcı, yani kendi meyve suyunuzu kendi yapabilirsiniz. O noktada sadece limon, maydanoz, taze kekik önerilmektedir. Bunlara dikkat ederek bu on maddeye hayatımızdan yirmi bir gün boyunca, tamamen değil, yirmi bir gün boyunca çıkartıyoruz. Özellikle ekmek yerine e, ne olacak şimdi ben ekmek yemeden duramam diyenler için de bulgur tüketimini tavsiye ediyorum. Özellikle yirmi, yirmi bir günün ilk haftasında bulgurlu yemekleri tercih edin. Yani kısır olabilir, içli köfte olabilir. Yani et, balık, e, tavuk yasak değil. Bunlardan yiyebiliyoruz. Etler, yani her çeşit et yiyebiliyoruz. O noktada onun et, etle bulgur karıştırmıyoruz. Bunları da değin, değineceğiz. E, bu diyeti birlikte yaparken e, yirmi bir gün boyunca sizlere eşlik etmiş olacağız. Her gün neler pişiriyoruz birlikte paylaşmış olacağız. O noktada da örnek menülerle de sizlere eşlik edeceğiz. E, bu durumda ekmeğin lügattan kısa bir süreliğine çıkartıyoruz. Yerine bulgur koyuyoruz. Bulgurlu her türlü, biz bulgurdan e, börek bile yaptık yani. O noktada börek tarifini de sizlere göndereceğim nasıl yaptığımızı. E, burada dikkat etmeniz gereken şey un ve un mamullerini kısa süreliğine hayatımızdan çıkartacağız. Sonrasında da doğal olanları sadece içerisinde katkı maddesi olmayan, vücuda zararları olmayan maddelerle yine tekrar yavaş yavaş hayatımıza alacağız tabii ki. <clears throat> Hastalıklarımız olduğundan dolayı özellikle yorgunluk, yani en basit kronik hastalıklardan bir tanesi. Onlardan kurtulabilmek ve kaliteli yaşam için bu on maddeyi kısa süre, kısa süreliğine hayatımızdan çıkararak sonrasında da e, yavaş yavaş hayatımıza ihtiyacımız e, ve arzularımız dahilinde tekrar yavaş yavaş hayatımıza katacağız. Sağlık ve kaliteli yaşam diliyorum herkes için. Dünya herkes için yaşanabilir bir yer haline gelmesi için birlikte bu diyeti uygulamaya geçeceğiz inşallah. İyi günler diliyorum.